Cübbeli Ahmet Hoca'dan aşı çağrısı. Peygamberimizin emrine uyalım. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Twitter hesabından paylaştığı mesajlarla aşılanma çağrısında bulundu. Sağlık Bakanımızın verdiği kesin bilgilere göre şu anda entübe olanların %90'a yakını aşı olmayan veya ikinci doz aşı olmayanlardan müteşekkildir. Diyen Cübbeli Ahmet Hoca, şu çağrıyı yaptı, bu hususta din adamları ve kanaat önderleri de vazifelerini yapsınlar, zira bu mesuliyetli bir iştir. Biz Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin tedavi emrine uyalım. İfadeleri ile Müslümanlara seslenen Cübbeli Ahmet Hoca, şöyle devam etti, Allah mutlaka ona bir şifa da vermiştir. Biz Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin tedavi emrine uyalım. Nitekim Ebu Hüreyre radıyallahu andan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Allah herhangi bir hastalığı ve veba gibi salgınları takdir edip yeryüzüne indirdiyse mutlaka ona bir şifa da indirmiştir. Yine bu hususta Ebu Derda radıyallahu andan rivayet edilen bir hadisi şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: muhakkak ki Allahu Teala hastalığı da ilacını da indirmiştir ve her hastalık için bir şifa takdir etmiştir. Öyleyse, hastalandığınız zaman helal maddelerle tedavi olun ama haram maddeler ile tedavi olmayın. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.